Efendim gıda fiyatlarındaki artış devam ediyor. Açlık, yoksulluk arasındaki makas da giderek açılıyor. Dün açıklandı biliyorsunuz, Türk İş rakamları açıkladı. Peki pazarlarda durum nedir? Beyoğlu Kulaksız Pazarı'na gideceğiz. Muhabirimiz İnci Erdoğan pazarda. Şimdi pazarda İnci Erdoğan'a soralım. İnci, bir kalabalık var ama şimdi bu fiyatlar nasıl? Vatandaş fiyatlardan memnun mu? Esnaf ne diyor? Seni dinleyelim.
Evet Yeşim Yılmaz, biz de senin söylediğin gibi şu anda Beyoğlu Kulaksız Pazarı'ndayız. Fiyatları size aktaracağız ama öncesinde Türk İş'in açıkladığı rakamları tekrar edelim. Türk İş'in açıkladığı açlık sınırına göre 4 kişilik bir aile için rakam 3049 lira. Hadi gelin şimdi pazardaki fiyatlara birlikte bakalım. Pazarda fiyatlar nasıl? Meyveler hala yüksek ama olduğu yerde aynı seyirde ilerliyor. Sebzede fiyat artışı var, hem de çok büyük bir fiyat artışı var. Bomba etkisi yaratacak bir fiyat artışı var. Kameraman arkadaşım Melik Nacar size göstersin. Şimdi her zaman 1 liraya 2 liraya aldığımız kıvırcık şu anda tane adedi 10 lira. Evet, yanlış duymadınız, kıvırcık şu anda 10 liradan satılıyor. Diğer bir bomba etkisi yaratacak fiyatsa karnabahar. Karnabahar şu anda adet olarak 30 liradan satılıyor. Yani karnabahar etle yarışıyor şu anda fiyat olarak. Diğerlerine bakalım. Fasulye şu an 12 lira, 10 lira arasında değişiyor fiyatı. Fasulyede bir düşüş yok. Hala fiyatı çok yüksek. Patlıcan 7 lira. Onun dışında domates de pazar genelinde tezgahtan tezgaha da değişse de şu anda 4 lira, 5 lira, 6 liraya kadar artış görülüyor. Evet. Şimdi mikrofonumuzu pazarcı esnafımıza uzatalım. Durumu bir de o değerlendirsin bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pazarda fiyatlar nasıl? Bir de sizden dinleyelim.
Fiyatlar şu anda meyvede normalde, sebzede çok yüksek. Dediğiniz gibi biraz önce söylediniz. Karnabahar gerçekten etle yarışıyor. Karnabaharın kilosu şu anda halde temizlememiş fiyatı, fiyatı 15 lira. Şu anda öyle olduğu için temizlediğimiz zaman, şey zaman kilosu 20 lirayı geçiyor. Mecburen biz de 20 liraya satıyoruz.
Tezgahı bize biraz gösterir misiniz? Bu meyvelerin fiyatlarına bakalım. Nedir meyvelerde fiyat?
Şu anda meyvede gördüğünüz gibi yerli muz 13 lira. İncir son şeye geldiği için 20 lira kilosu. Şeftali 12 lira. O da son şeye geliyor. Artık portakal, mandalina, elma sezonuna geçiyoruz. Yavaş yavaş şeftali sezonu, üzüm sezonu, şey sezonu bitiyor. O yüzden biraz incirde fiyat artışı var. Şu anda yerli muz normal. İthal muz biraz yüksek. O da dolar bazında geldiği için, dışarıdan geldiği için ithal muz biraz yüksek. Diğer fiyatlar normal. Elma 5 lira, mandalina 5 lira.
O şekilde gidiyor işte. Ama sebzeler çok yüksek. Kıvırcığın dediğiniz gibi şu anda tanesini 3 lira 4 lira satarken 10 lira oldu birden. Kasası halde 40 lira. 6 tane var içinde. Bir tane şey çıktığı zaman, bozuk çıktığı zaman tanesi 8 lirayı falan geçiyor. Bu yüzden de pazarcı bunu yapacak hiçbir şey yok. Pazarcının elinde olan bir şey değil yani bu. Bu fiyatın artışı halde ne gelirse biz de ona göre fiyat veriyoruz. Maliyetlerimiz de çok arttı. Poşetin kilosu şu anda 22 lira. 1 kilo poşet 22 lira oldu. Kese kağıdın kilosu 10 lira oldu. Yani maliyet...
Bu fiyatlar neydi, ne oldu onu da söyleyelim.
Ya fiyatlar normaldi. Mesela kıvırcık 3 liraydı, 4 liraydı.
Girdi fiyatları.
Girdi fiyatları
Poşetler, kasalar önceden ne kadardı?
ya kilosu, mesela poşetin kilosunu alıyorduk 6 lira, 7 lira. En yüksek poşet 10 lira. Şu anda 22 lira oldu. Yani en yüksek orijinal poşet, yani doğa dostu poşet kilosu 10 liraydı. 22 lira oldu. Kardeşime söyleyeyim, mazotun litresini alıyorduk 3 lira, 4 lira. Mazot oldu 7,5 lira. Elemanı çalışıyorduk 100 lira, 150 lira. Eleman şu an 250 lira alıyor. Yani bu bizim elimizde maliyet çok yüksek. O yüzden fiyatları artıyor. Fiyatlara yansıyor böyle.
Peki vatandaş ne diyor bu duruma?
Vatandaş ne desin? Vatandaş şu anda herkes şaşırmış. Mesela kıvırcı 10 lira diyorsun. Kadın böyle şaşkınlıkla bakıyor. Ya ne oldu diyor. 3 lira 4 lirayken niye 10 lira oldu? Yani biz anlatamıyoruz ki. Onlar da haklı. Biz de haklıyız. Bilmiyorum ki nasıl olacak bilmiyorum. Şu an vatandaşa mesela hiçbir şey yapamam. Vatandaşa alım gücü yok. Kimse de alım gücü yok. Sizin dediğiniz gibi şu anda 3030 lira açıklandı şey. Açlık bedeli 3030 lira açıklandı. 3030 lira açıklandı da bir de pazara gelsinler, pazarı görsünler. Bir sebze alsınlar, meyve alsınlar. Bakayım 3030 lira değil de 5030 liraya kadar geçinebiliyor mu? 6000 lira da alsa geçinmez. Bir ev kirası olmuş 2000 lira. 1000 lirada faturalar gelse 3000 lira. Bu adam yemek yemeyecek mi? Erzak almayacak mı? Kahvaltı yapmayacak mı bu adam? Okul masrafı yok mu bu adamın? Yani çok yüksek. Fiyatlar yüksek.
Vatandaşın nabzını en iyi siz tutuyorsunuz. Biraz önce sizinle konuştuk biz. 20 lirayla pazara çıkan insanlar var dediniz bana.
Evet. Vallahi ben kadının cüzdanına baktım, yemin ederim gerçekten şok oldum. Dedi ki kardeşim dedi, ben dedi 20 lirayla pazara geldim. Dedim abla sen 20 liraya geldin de bir kilo şeyin meyvenin kilosu 10 liradan aşağı meyve yok. Sen 2 kilo meyve alsan diğerini eve bir şey almayacak mısın sen? Yemek pişirmeyeceğim mi? Bir şey yapmayacağım mı? 20 lirayla nasıl pazar? Ne yapsın? Yok ki.
Ne alabilir ki 20 lirayla?
20 liraya hiçbir şey alamaz ki.
Şu an ne alabilir?
20 liraya mesela ne alabilir? Mesela örnek olarak gösterelim. Şöyle tezgahta mesela 1 kilo ıspanak alsın. 1 kilo ıspanak alsın 6 lira. 1 kilo da patlıcan alsın 13 lira. 1 kilo biber al 3 kilo. 3 kilo aldığı zaman olay bitti. Şöyle gösterelim şöyle. O bitti olay. 3 kilo bir şey aldı bitti. Peki bu meyve yemeyecek mi? Bir şey almayacak mı yani? Mesela çocuğuyla beraber geldiği zaman çocuğun canı muz çekecek. 1 kilo muz alamayacak mı?
Peki peynir zeytinde durumlar nasıl?
Peynir zeytini mesela kendi köyümde mesela ben Güneydoğuluyum. Mesela kendi köyümde bile kilosu 60 lira olmuş peyniri. 1 kilo peynir 60 lira. O da normal peynir yani. Diğer kaliteli peynire bakıyoruz kilosu 100 lira. Zeytinin kilosu almış 60-70 lira. Bir teneke yağı olmuş 100 lira. Yani bu millet pirinci kilosu bile olmuş 15 lira. İyi pirinç 15 lira. Bu millet ne yapacak ben bilmiyorum ki. Bu millet nasıl yapacak?
İnci Erdoğan Kulaksız pazarındaydı. Görüyorsunuz esnafla konuşuyor. Tabii ki fiyatlar değişkenlik gösteriyor ama genel anlamda fiyatların oldukça yüksek olduğunu da söyleyebiliriz. Devam edelim. Şimdi HDP tutum belgesi açıkladı dedik ama yeniden bir kulaksız pazarına dönelim. İnci Erdoğan sohbetine devam ediyordu.
Şu anda fiyatlar gayet normal, gayet de iyi yani.
Esnafla konuşan İnci Erdoğan.
Şu gördüğünüz nektari markete gitseniz kilosu 16-17 lira. Bizde kaç para? 8 lira. Yarı yarıya fiyat farkı var.
Şimdi markette 16-17 lira nektarı, burada 8 lira.
Evet.
Yani şimdi bu fiyatları marketler mi arttırıyor?
Kendi yani bu serbest şey oldu, kendi ne kadar isterse koyabilir yani. Çünkü onun inisiyatifine kalmış mesela bir şey. Mesela bu nasıl benim inisiyatifime kalmış? Ben nasıl 8 lira koymuşum? O da mesela kilosuna 10 lira koyabilir. Ama ne yapıyor? 16-17 lira koyuyor. Niye koyuyor ki yani? Poşeti parasını alıyor. Devletten destek alıyor. Ben devletten ne destek alıyorum, ne poşet parası alıyorum. Ben yine daha ondan ucuza satıyorum. O halbuki devletten destek de alıyor yani. Devletten teşvik desteği de alıyor mesela. Poşet parasını da alıyor. Biz ondan daha ucuz satıyoruz.
Yani pazarlar olmasa vatandaş,
Pazarlar olmasa şimdi ben şunu söyleyeyim. Pazarlar olmasa zaten vatandaşın durumu hali perişan. Akşam mesela gelseydin, akşam görseydin mesela tezgahın altına mesela bak, tezgahın altına bak, tezgahın altına giriyor, ne kadar şey varsa topluyor. Çünkü alım gücü yok. Akşam evine hiçbir şey götürecek. Ben bak mesela ben bakıyorum, alım gücü düştü. Bak pazarcı arkadaşlarımız da söylüyor. Alım gücü gerçekten düştü yani. Hiç kimse evine hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor mesela.
Alım gücü düştü, alım gücü düştü.
Alım gücü düştü. Dediğiniz gibi baksana pazarcı arkadaşlarına mesela arkadaşım dediği gibi alım gücü çok gerçekten düştü.
sizinle daha önce konuşmuştuk zaten. Dedin ki sen vatandaş geliyor pazara, pazarın sonuna doğru tezgahların altındaki ürünleri topluyor. Biz bunları görüyoruz dediniz.
Tabii ya. İşte aynen ben onları görüyorum. Mesela ne yapabileceğim? Bir tanesine verdin, iki tanesine verdin. Bir tane iki tane değil ki. Mesela bakıyorsun ama bir şey yapıyorsun ya diyorsun ben gel sana ne istiyorsun ama bir tane iki tane değil ki.
Peki durumdan memnun olanlar da var. Onlar için ne düşünüyorsunuz?
Vallahi onlar bilmiyorum nasıl durumdan memnun oldu. Daha demin ben mesela beraber karşılaştık. Diyor ki mesela diyor bir tane telefon diyor 5 lira 6 lira veriyorlar telefon alabiliyor. Kardeşim o 5 lira 6 lira dediğin telefon Avrupa'da adamlar onu çöpe atıyorlar. Bir kere şurada mesela Türkiye'de tamam 5 lira 6 lira da sen kredi kartını 20 milyarlık kredi kartını vatandaşa verirsen o 20 milyarlık kredi kartı limit veriyorsun 20 milyar. O limiti adam gidiyor telefon alıyor. E peki bunun ödeme zamanı geldiği zaman ya intihar ediyor ya eşiyle tartışıyor. İlla bir hususu çıkıyor. Bu niye öyle oluyor? Sen 20 milyarlık kredi kartı verdiğin için.
Peki, teşekkür ederim sana.
Rica ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Bol satışlar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet, biraz daha tezgahları gezelim biz sizinle.
Sağ olun.
Kameraman arkadaşım Melik Nacar gösteriyor şu anda. Dediğimiz gibi meyvede fiyatlar geçen haftalara göre aynı. Yani bir yükseliş yok. Aslında fiyatlar yüksek ama daha fazla artış olmadı. İşte yerli muz 13 lira, ithal muz 20 lira. Şeftali 12 lira, 13 lira tezgahına göre değişiyor, değişiklik gösteriyor. Biraz da sebzeye tekrar dönelim. Az önce aktardım, yine aktarayım. Kıvırcık, yani kıvırcığı biz 1 liraya 2 liraya alıyorduk. Şu anda tanesi 10 lira. Evet, pazarda kıvırcık 10 lira. Evet, bakalım. Kameraman arkadaşım gösteriyor size. Evet, diğer bir gündem <laughs> olan sebzeye tekrar söyleyeyim. Karnabahar. Karnabaharın tanesi 30 lira. Evet, görüyorsunuz şu anda. Evet. Şu anda gösteriyor arkadaşım sizlere. Esnafa tekrar mikrofon uzatayım. Evet. Şu anda domatese de bakalım. Domatesin kilosu 4 lira. 12 lira. Değişiyor domatesin fiyatları. Esnafa tekrar mikrofon uzatalım. Bol satışlarınız olsun.
Efendim hoş geldiniz.
Ben şöyle geleyim size, sizin de sesinizi duyuralım. Nasıl satışlar?
Satış, vallahi satış bayağı düştü.
Satışlar orada biraz yüksek. Şu anda biraz yüksek.
Yani mal yüksek.
Tek tek konuşalım mı?
Şimdi sana şöyle izledim sana. Bamya 30 lira efendim. Ya şimdi bu mevsimde bahçenin sonu olduğu için biraz mal artık sıkıntıya gidiyor. Ve sera bahçenin son günü artık.
Bamya zamanı bitti. Yani o kadar da olur.
<laughs> Peki sebzede az önce kıvırcık tezgahına baktım. Kıvırcık 10 lira.
Kıvırcık şöyle, kıvırcık şimdi 40 lira, 45 lira kasası.
Ya kıvırcık hala çok yüksek. 40-45 lira senin. Bak göbek bir gün aldı 40 milyona.
5 tane.
Ya adam tanesi 10 lira değilse yine zarar ediyor.
Ama mesela bugün göbek almadık. 50 lira kasası 5 tane 6 tane var içinde yani.
Karnabahar 30 lira.
Yani var da yeni başladığı için biraz
Neyse kilosu 30 milyara gidiyor. Halda kilosu
Karnabaharın kilosu 30 lira.
tabii halda 15 milyar kilosu çekiyor. Yarısı yaprak yarısı şey ne yapacak? Kesiyorsun kesiyorsun bu kadar çıkmıyor.
Vatandaşın tepkisi ne oluyor bu fiyatlara peki? Eskisi gibi alabiliyorlar mı?
Eski gibi alamaz.
vallahi eski gibi alamıyor yani.
Hiç alamıyor.
Az önce bir tane karnabahar tarttım geri bıraktım.
Vallahi şu anda adam geliyor eskiden 1 kilo alıyor, şu anda yarım şeyini istiyor. Yarımı yarısı bile istiyor. Adam haklıdır.
Peki bu
Karnabahar şimdi normal. Karnabahar şimdi ilk başladığı için biraz yüksek olabilir. Yani karnabahar bu fiyata olmaz yani düşer.
domates pazarda genel olarak ne kadar? Tezgahta şu an 6 lira.
Bahçenin sonu artık. Bahçe bitiyor. Mesela başlayacak. Arada böyle boşluk oluyor. Odur, başka bir şey yok.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Bol satışlarınız olsun. Pazarcı esnafının söylediği gibi alım gücü düştü. Fiyatlar hala vatandaş için çok yüksek. Pazardaki son durum bu şekilde diyelim. Sayın Er Yılmaz, sözü tekrar size bırakalım.
Peki. İnci Erdoğan kolay gelsin. Kulaksız pazarında esnafla konuştu. Fiyatlar bir hayli pahalı diyelim.